Oğlum uyumadın mı sen? Basacağım şimdi köteğe he.
Tamam ana, artık ne istersen yapacağım. Dövsen de hiç ses çıkartmayacağım. Kaçmayacağım da. Bahçede top da oynamayacağım. İstediğin kadar da ders anlatacağım.
Hayırdır? Birden ne akıllı uslu oldun öyle?
Artık seni hiç üzmeyeceğim. Uslu bir çocuk olacağım. Yoksa Allah seni benden alır, annesiz kalırım. Sen gidersen benim de hiç kimsem kalmaz. Zaten babam da yok.
Bahsetme gece gece o ayı yaştan. Boyun altında kalsın. Oğlum, babam var. Var da bir halta yaradığı yok. Gel. Aferin. Anaların sözünü hep dinlemek lazım.
Ana seni yangından Allah kurtardı.
Oğluma. Kurtardı ya. Sana bağışladı beni. Zaten sen olmasan bu dünyanın ne kıymeti var? Sırtıma yükten başka ne? Körpeyken kırdın ey felek dalımı. Akar gözlerimden yaş gelir gider. Dünyanın zevkinden çektim elimi. Mevsim azan olur, kış gelir gider. Mevsim azan olur, kış gelir gider. Akar gözlerimden yaş gelir gider. Dünyanın keyfinden çektim elimi. Mevsim azan olur, kış gelir gider. Mevsim azan olur, yaş gelir gider. Oy.
Oğlum, ağlıyor musun sen?
Ben babamı özledim.
Ne?
Ne olur babam gelsin.
Sus Kerim. Yeter tamam.
Bu yastık babam kokuyor. Ne olur baba gel. Baba ne olur gel.